Ölen için neler sadaka yapılabilir, verilebilir? Babanız vefat etti, anneniz vefat etti, kardeşiniz işte, akrabanız. Nakdi yardım edersiniz, fakirlere para verirsiniz. Yemek yardımı yaparsınız fakirlere. Efendim, elbise yardımı yaparsınız fakirlere. Ama elbisenin giyilmeyecek olanı verme yani. Değil mi? Giyebileceğini ver en azından. Çünkü hakir görmemek lazım fakiri, garibanı böyle küçümseyecek bir tavrın içinde olmamak gerekir. Bu nedenle de Hazreti Peygamber'e biri geldi ve dedi ki, annem öldü, annem vefat etti. Vasiyet etmedi ama aniden ölmüş demek. Peki hocam ani ölüm iyi bir şey mi? Onu söyleyeyim. Unutturmayın bana da <laughs> söyleyelim onu. Sadaka verin diyecekti de diyemedi. Vefat etti annem. Ben onun yerine sadaka vereyim mi dedi. Allah'ın peygamberi buyurdular ki evet, onun yerine sadaka ver. Demek ki ölüye gidiyor bu işler. Hocam ölüye gidiyor da ne oluyor orada? Ölüye faydası ne? Efendim ölünün üzerinde bir azap varsa azabı kaldırıyor. Hafifletiyor. Azap yoksa ölünün yerini daha da güzelleştiriyor. Verdiğin sadaka nokta atışıdır yani. Yerine gidiyor. Sakın küçümseme sadakayı, hor görme yani. İlla ki mutlaka ulaşıyor diye ifade edeyim. Hazreti Peygamber sadakayı verin dedi. Peki ani ölüm iyi bir şey mi? Yani hastalıkla geçen bir ömür yerine ani ölüm daha bereketlidir. Onun için Peygamber ne buyurdu? Mevtul fuc'eti tuhfetul mu'min. Ani ölüm Müslümana bir müjde ve hediyedir dedi. Ani ölüm Müslümana bir hediyedir. Hocam zararlı mı aynı zamanda? Evet, zararlı da. Nasıl oluyor zararı bu işin? Şöyle, adamın dinle, imanla, Allah'la, peygamberle, namazla, ibadetle hiçbir ilgisi yok. Hayatı boyunca böyle yaşamış. Ani ölüm gelince tövbe edemiyor. O tehlikeli. Onun için eskiler ne demişler? 3 gün yatak, sonra toprak demişler. Niye 3 gün yatak dediler? Yani öyle bir kaide yok. 3 günde 5 günde olur. Allah hiç düşürmesin de hiçbirimizi. Niye onu dediler? Çünkü 3 gün boyunca kendini tartabilme, tövbe etme, günahlarından sıyrılma imkanı bulabilir. Ama aniden gelen bir ölümde bu şans yoktur.